Selamun aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere güzelce açmış sardunyalarımla karşınızdayım. Bakın tomurcukla veriyor arkadaşlar bu güzel sardunyalar. Eylül ayında sardunya açmaz demeyin. Bakın Eylül ayında da benim sardunyalarım hem tomurcuk veriyor hem açıyor. Peki bu sardunyalar nasıl açar? Arkadaşlar gördüğünüz üzerine elimde tuttuğum sardunyalarım geçmek üzere. Yaprakları solmaya devam ediyor ve bu yaprakları solan sardunyaların çiçek kısmını kesin. Bakın gösterdiğimiz yerden kesin ki bu gücünü yanındaki tomurcuğa versin ki tomurcuğumuz güzelce açsın. Çünkü tomurcuktan güç alacak. Peki burada da ceylan gözü çiçeğim var arkadaşlar. Beni takip edenler bilir. Bu ceylan gözünü ben yeni ekmiştim. Şimdi bu ceylan gözünün ben saksısını değiştireceğim. Arkadaşlar tam saksı değiştirme zamanı çiçeklerimizin. Çünkü Ekim, Nisan, Mart, Nisan, Mayıs o aralar çiçek değiştirme zamanı, siz de bildiğiniz üzerine. Yanında küçük yavrusu da var benim bu kızımın. Bakın küçük yavrusunu da görüyorsunuz. Şimdi bunların saksısını değiştireceğim diğer günlerde. Şimdi bakın burada kırmızı kırmızı sardunyalar, burada ise pembe pembe sardunyalarım var. Güzel dostlarım, bugün kür vereceğim. Yani gübre, azot gübresi, kürü, onlardan bahsedeceğim. Benim bu güzel çiçeklerimi coşturanlardan. Bugün arkadaşlar mercimek çorbası yapacaktım. Aklıma mercimeğin suyunu vermek geldi. Çünkü daha önceden de vermiştim ve coşturmuştu. Mercim ıslattığınız mercimeği bir kaba alın arkadaşlar. Dostlarım, elimde gördüğünüz mercimeğimi ben yıkadım. Ondan sonra ıslattım ve bu hale geldi. Ve bu mercimek suyunu ben şimdi çiçeklerimde kullanacağım. Evet dostlarım, gördüğünüz üzerine mercimeğimizin nişastalı suyunu cezveme süzdüm daha kolay verebilmek için. Peki bu mercimek ne işe yarar ve ben çiçeklerime niye veriyorum? Önce birer çay bardağı ilave edecek şekilde çiçeklerimize döküyorum ve ben bir yandan dökerken de size anlatayım vitaminlerini. Arkadaşlar mercimek de anti antioksidan etkisi olduğu için çiçeklerimiz öleceği zaman, yani hani ölmesini engelliyor. Her türlü hastalıklara kadar bağışıklığını güçlendiriyor ve ölmemesini sağlıyor arkadaşlar. Daha canlı, daha parlak, daha gür bir şekilde büyümesini ve canlı çiçek açmasını sağlıyor. Çünkü bundaki vitaminler, folik asitteki olan vitaminlerin birçoğu kırmızı mercimekte de mevcuttur ve folik asitli çiçeklerimiz çok sever ve bir folik asidin diğer doğal ürünü ise kırmızı mercimektir dostlarım. Hem çorbanızı yaparsınız hem de mercimeğimizin suyu boşa gitmez ve çiçeklerimizde kullanırız ve daha gür, daha parlak, daha sağlıklı çiçekler elde ederiz güzel dostlarım. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın güzel dostlarım.